Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere teknoloji dünyasından, özellikle oyun dünyasından iki yeni haberle e, karşınızdayım. E, birincisi PlayStation beş. E, malum PlayStation beş yakında piyasaya çıkacak. Oyun severlerin uzun süredir beklediği bir haber. E, şimdiye kadar birçok haber yapılmıştı. Nasıl görünecek, nasıl olacak, e, ertelenecek mi çıkışı filan. Ama şu an kesinleşen artık bir tarih var. on dokuz Kasım tarihinde PlayStation beş kullanıcılarla buluşacak. Şimdiden ön sipariş vermek mümkün bazı sitelerde ama birçok sitede şu an yok. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bazı siteler ön sipariş alacakları tarihi şimdiden duyuruyorlar. Bazı sitelerde de çok kısa süreli olarak ön sipariş alıyor ve hemen e, kısa sürede bu sistem kapanıyor. O yüzden özellikle büyük sitelerden, e, alışveriş sitelerini takip etmenizi öneririm devamlı, e, ya da newsletter'a üye olmanızı tavsiye ederim. Eğer ön sipariş açıldığı anda siparişini vermeniz için. Şu an ön sipariş verseniz bile on dokuz Kasım'dan önce almanız mümkün olmayacak. on dokuz Kasım tarihinde de tahminim ciddi bir yoğunluk olacak. O tarihte alabilir misiniz? Onun garantisini e, hangi site, hangi şirket verebilecek bilemiyorum ama en iyi senaryoda evet on dokuz Kasım tarihinde PlayStation beşinizi alabileceksiniz. Baktığımızda PlayStation beşin görünümü hakkında birçok spesifikasyon, e, birçok e, dedikodu vardı. E, artık netleşti. Benim tasarım hoşuma gitti. E, birçok kişi <laughs> e, yeni havalimanının kulesine benzetti. Lale'ye benzeten çok oldu ama bence görsel olarak güzel. Alışacağız zamanla. Konsol anlamında, e, kumanda anlamında büyük bir değişiklik var. Em, e, bildiğim kadarıyla tuşların, e, özellikle arka tuşların, e, sensör ve m, baskı ağırlıklı olacağı, yani, e, içlerinde küçük birer motor olduğu ve oyun esnasında vereceği tepkiye göre size bir baskı yaratacağı söyleniyor. Örnek verelim. Ee, eğer bir silah oyunu oynuyorsanız, silah kullanıyorsanız silah basma anınızda tuşların bir gerildiğini göreceksiniz. Ya da klasik ö-, verilen örnek, eğer bir ok atmanız gerekiyorsa oyunda, oyun, e, oku gerdiğiniz anda tuşun size bir hafif bir baskı uyguladığını göreceksiniz. Bu da size daha bir gerçekçi oyun deneyimi sunacak. Em, oyun PlayStation beş hakkındaki ilginç ko-, bilgilerden birisi geriye dönük uyumlu hali olacağı. Yani eğer bir PlayStation dört oyununuz varsa PlayStation beşte de bunu kullanacaksınız. Hatta bildiğim kadarıyla yüzde doksan dokuza oranında oyunların tamamı PlayStation beşte de oynanabilecek. PlayStation üç oyunlarının, e, ne kadar PlayStation beşte oynanacağı henüz tam net değil. Birçoğu oynanabilecek ama, e, oynanamayan da birçok oyun olacağını tahmin ediyorum. PlayStation üç oyunlarından bir ve ikiyi zaten burada pek e, oynanacağını düşünmüyorum PlayStation beş ile. Fiyat noktasına gelince e, e, Avrupa'da e, ve Amerika'da üç yüz doksan dokuz dolar, üç yüz doksan dokuz euro e, online versiyonun, dört yüz doksan dokuz dolar ya da dört yüz doksan dokuz dolarında e, diskli versiyonun olduğu söyleniyor. E, benim tavsiyem kesinlikle dört yüz doksan dokuzluk olan diskli versiyonda olacaktır. Çünkü üç yüz doksan dokuzluk online versiyon sadece online on, oyun oynayabileceksiniz. Oyunlarınızı online alacaksınız. Herhangi bir disk girişi olmayacak. Bu da e, PlayStation'ın, Sony'nin online fiyatlarının e, online fiyatlarıyla oyun almak zorunda kalmanız anlamına geliyor aslında. Ama diskli versiyonda siz e, bir arkadaşınızdan aldığınız diski de takıp oynayabilirsiniz ya da ikinci elden alacağınız kullanılmış bir oyunu da alıp kullanabilirsiniz. O yüzden bence yüz dolar ya da yüz euro daha fazla verip diskli versiyon almak bence çok daha mantıklı. Türkiye tarafına gelince iş biraz değişiyor maalesef vergiden dolayı. Türkiye giriş fiyatı diyelim ki diskli versiyon dört yüz doksan dokuz dolar, yaklaşık dört bin beş yüz liralık bir fiyat iken maalesef en son çıkan yasayla yüzde yüz onluk bir vergi dilimine giriyor oyun konsolları. Bu da demektir ki dört bin beş yüz liralık bir oyun konsolunun satış fiyatı dokuz bin dokuz bin beş yüz civarına gelecek. Yani neredeyse de, devlet Sony'den daha fazla para kazanmış olacak bir oyun konsolundan maalesef bu vergiden dolayı. Ee, onun dışında ikinci haberim, yani PlayStation beş hakkında yeterince bilgi zaten artık duyabiliyoruz. Ee, kesinleşmiş bilgiler bunlar. İkinci haberim benim ve beni heyecanlandıran e, ürün Oculus Quest ikinin duyurulması. E, bilmeyenler için söyleyeyim. Oculus Quest bir e, sanal gözlük, oyun gözlüğü. E, Facebook tarafından satın alınan bir şirket ve geliştiriliyor şu an. Ben bunun birinci şu anki mevcut Oculus Quest kullanıyorum. E, diğerlerinden farkı ne diye sorarsanız, birincisi e, Oculus Quest piyasadaki kablosuz portable diyebileceğimiz, her yere taşıyabileceğiniz belki ilk ve kaliteli oyun gözlüğü. Şey gözlükleri saymıyorum. Yani cep telefonlarınızı yerleştirip oynadığınız gözlükleri saymıyorum. Onlar cep telefonlarını aslında oynuyorsunuz. Gözlüğün kendi bir e, işlemcisi ya da bir sistemi yok. Diğer gözlükler ise e, işlemci gücünü e, bir bilgisayardan almak zorundalar. Hala şu an piyasadaki birçok gözlük böyle. Yani bu gözlüğü bir kabloyla bir güçlü bir bilgisayara, oyun bilgisayarına bağlamanız gerekiyor ve işlemci gücünü bilgisayardan alarak ancak size oyun deneyimi sunabiliyor idi. Ama Oculus Quest bize bu kablolardan kurtulma şansını verdi. Kablosuz, kendi işlemcisi ve hardware'i sayesinde her yerde oyun oynama şansını bize verdi. Oyun kalitesi de oldukça iyi. Ben e, yaklaşık bir senedir kullanıyorum ve çok memnunum şu an itibariyle. Şu an ikincisi duyuruldu.
İkincisinin çıkış tarihi yaklaşık bir ay içerisinde sanırım. Tam gün olarak belli değil ama bir ay içerisinde piyasaya çıkacak. Ön sipariş alma şansımız henüz net olarak yok. Amazon gibi sitelerde Avrupa'da özellikle Amerika ve Avrupa için ön sipariş alınıyor. İlginç bir nokta, Almanya'da mesela ön sipariş al, al, veremiyorsunuz Oculus Quest için. Sadece İngiltere ve Fransa'da sanırım ülke olarak Avrupa'da ön sipariş verebiliyorsunuz. Amerika dışında. Türkiye'de zaten maalesef bu sipariş veremiyoruz. Yani şu an e, en kısa sürede bunu almak isteyen kişilerin yapabileceği şey Amazon Fransa'ya girip bir ön siparişle sipariş verebilirsiniz. Fakat gözlüğün size gelip gelmeyeceği garantisini Amazon da şu an net olarak veremiyor. O yüzden biraz beklemek gerekecek bence. Ne değişiklik var Oculus ikide? bire göre e, işlemcisi biraz artırıldı. E, pixel derinliği e, bir tık daha artırıldı. E, onun dışında e, joystick, şu gördüğünüz joysticklerin pil, pil ömrü e, artırıldı ki bu bence çok yerinde bir karardı. Çünkü benim şu an kullandığım bu joystickler yaklaşık dört beş saatlik bir oyun deneyiminden sonra bitiyor idi. E, işin kötü tarafı ise kalem pille çalışıyor bunlar. Yani herhangi bir şarj takma şansınız yok. Kalem pil değiştirmek zorundasınız. E, şu anki e, yeni Oculus Quest ikinin joysticklerinin pil ömrünün dört kat daha fazla gittiği söyleniyor. E, görsel olarak çok fazla bir değişiklik yok. Şu ankiyle aynı. E, pixel derinliği artarken e, okuduğum yorumlara göre siyah rengin derinliğinde bir azalma olduğu söyleniyor. Yani daha renkli, e, daha canlı renklerle oynanıyor olacak. Pixel sayısı artırılmış olacak ama siyah pixellerde, siyah ekranlarda bir e, hafif grileşme olduğu söyleniyor. Bu da aslında e, siyah arka planda oynanan oyunların biraz gerçekçiliğini kaybedeceğini söyleyebiliriz. Yani mesela uzay ortamında oynadığınız bir oyunu düşünün. Simsiyah arka plan olması gerekirken Oculus Quest ikide biraz böyle griye yakın bir e, arka plan olacak. Onun dışında e, çözünürlük dediğim gibi yüzde elli oranında artırılmış durumda. Bu aslında iyi bir şey. E, özellikle oynadığınız oyunun kalitesine bakarsanız burada şöyle bir handikap var sadece. Zaten e, sanal gözlüklerde geliştirilen oyunların şu an pixel kalitesi PlayStation'larda oynadığımız ya da bilgisayarlarda oynadığımız noktada henüz değil. Yani şöyle e, karşılaştırın. E, ilk PlayStation bire bakın. İlk PlayStation birin oyunlarıyla şu an oynadığınız, oynadığınız PlayStation dört oyunlarını karşılaştırırsanız aslında sanal gözlük oyunları şu an PlayStation bir seviyesinde henüz. Birçok oyunda o PlayStation birden hatırladığımız o kare kare e, vücutlar, kare, e, şekiller görmek mümkün. Ama PlayStation birin geldiği noktaya bugün bakarsak e, sanal gözlüğün de birkaç sene içerisinde oyun kalitesinin çok artacağını düşünüyoruz. Bu biraz arz talep meselesi. İnsanlar bu gözlükleri aldıkça ve oyunları satın aldıkça yatırımcı şirketler, oyun şirketleri de daha fazla yatırım yapıp geliştireceklerdir. Benim kesinlikle tavsiyem almanızdır. Fiyat olarak baktığınız zaman yurt dışında, Avrupa'da alma alış fiyatı ben iki versiyonu oluyor bu Oculus'un. Bir iki yüz, bir altmış dört gigabaytlık versiyonu, bir de iki yüz elli altı sanırım. Evet, gigabaytlık versiyonu. altmış dörtlük versiyonu üç yüz doksan dokuz euro gibi bir fiyata alırken iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu dört yüz doksan beş yüz elli euro civarında alıyorsunuz. Bana sorarsanız kesinlikle altmış dört almanız. iki yüz elli altı ile altmış dört arasında sadece hafıza farkı var. Ee, onun dışında hiçbir fark yok. Eğer e, diyorsanız ki ben çok fazla oyun alıp ve hepsini e, bir anda gözlükte oynamak istiyorum, oynayabilmek istiyorum diyorsanız tamam, iki yüz elli altı alabilirsiniz. Fakat zaten yaklaşık bir oyunun büyüklüğü üç dört gigabayt olduğunu varsayarsak altmış dört gigabaytlık gözlükte de en az bir on beş yirmi oyun e, tutma şansınız var gözlüğün içerisinde. Yer kalmadığı zaman da silebilirsiniz oyunu. Satın aldığınız için istediğiniz zaman tekrar yüklüyor olabileceksiniz. E, on üç Ekim'de piyasaya sürüleceği şimdilik söyleniyor. Ön siparişleri dediğim gibi verme şansınız var. Özellikle Amazon Fransa bize şu an en iyi alternatif. Maalesef Almanya'da böyle bir seçenek yok. Türkiye'de de bir ön sipariş seçeneği yok. Ama Amazon Fransa'dan vereceğiniz siparişini geleceği garantisi henüz şu an yok. Siparişinizi verebilirsiniz ama bir iptal edilme ş-, şansı yüksek. E, ayrıca gümrük, e, takılma olasılığı Türkiye'den sipariş verenler için çok büyük bir olasılık. Eğer Almanya'da yaşıyorsanız Fransa Amazon'dan sipariş verip gümrüğe takılmadan postayla alabilirsiniz. Ama adresinizin Almanya olduğu için Amazon Fransa tarafından siparişin iptal edilme riski de var. Bugün size bu iki oyun deneyimi, oyun konsolu hakkında haberler vermek istedim. Dediğim gibi PlayStation beş, em, için değil ama özellikle Oculus Quest iki gözlüğü için ben çok heyecanlıyım. Şu an bir var bende. Muhtemelen bir süre daha biri kullanmaya devam edeceğim. Şu an ikiye geçmek için bir çok büyük bir sebebim yok. Ama eğer bu gözlükten henüz şu an sizde yoksa ikiyi mutlaka almanızı tavsiye ederim. Çünkü hiçbir oyun konsolunda daha önce yaşayamayacağınız ya da yaşamadığınız tecrübeleri yaşayacaksınız. Özellikle kablosuz ve port-, e, portatif olması sizi, e, bu oyunu her yerde oynayabilmenize olanak tanıyor. Parantez içinde söylüyorum, açık havada güneş altında oynamanız kesinlikle tavsiye edilmiyor. Çünkü güneş ışığı bu gözlüklerin lenslerini bozabiliyor. O yüzden açık havada güneşin altında oynamanız kesinlikle tavsiye edilmiyor. Belki gölgede, bir parkta ya da gölgede olabilir ama bir yaz günü güneşin altında oynarsanız muhtemelen e, sensörleriniz ya da e, gözlüğün lensleri bozulabilecektir ki bu da kesinlikle garanti kapsamı dışında, e, yani üretici firma tarafından bu e, sorun garanti altına alınmıyor. Bugün içinse e, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki yorumda görüşmek üzere.